Evet arkadaşlar. Brawl Stars'a geri döndük ve artık evet dükkana giriyorum. Hadi bakalım. Oha, bunlar ne tezgah. Arkadaşlar bu rüya mı? Ultra kupa kutusu mu? Arkadaşlar şu anda bunları açıyoruz.
Cennete gel.
Toprak dur. Toprak dur. Dur. Dur.
Hadi oğlum.
Dur. Dur. Dur amına dur.
Meraklandırma. Hadi bas bas.
Ya Toprak dur. Efsane!
Bas bas.
Hadi. Anı. Ya kostüm mü ya? Bu kostüm galiba.
Evet.
Oğlum ama kostüm iyiymiş ha. Ben beğendim. Tamam.
Ama ilk olarak.
Aa, bir tane daha.
Efsane.
Arkadaşlar dur Toprak. 5 tane star hediyesi değil mi? Aga be.
<laughs> Aga be. <laughs> Efsane.
Oha oha artık.
Oha.
Oha. Bu ne?
Piper.
Piper'ın kostümü.
Oğlum sana ne şans var ya. Brawl Stars sen gelmeyince ne şans veriyor ya.
Oğlum.
Oyun.
Arkadaşlar. Çok iyi şu anda. Şu an şansım biraz düşmeye başladı.
Aya bu şansı kaçırma barda.
Lan! Star hediyesi bitti. Oğlum ben de hayvan gibi kastım.
Aga be.
Ya Toprak dur.
Oğlum onları günler kaç gündür.
Oğlum ben.
Aç şunu da.
Evet şimdi bu hediyeler çok değerli arkadaşlar. Ben merak ediyorum. Bu hediyelerin bir taktiği var. Hayır ya. <laughs> Taktik işe yaramadı. Ya efsanevi çıksın hadi. Arkadaşlar ya.
Bu 5 tane star hediyesi de şansımız oldu. Gizemli var.
Bak Toprak biraz da efsanevi. Oğlum Nick'i açabilir miyim? Finx şey pardon Finx'i de açtım. Çok iyi aga.
Al.
Bal gibi. Bu video var ya. Crow, Crow, Crow. Ben bunu bayağıdır açmaya uğraşıyorum.
Crow düşmanları gebertirir eşek gibi.
Keşke. Oğlum ben baba piromuyum. İkisini aynı anda tıklıyorum.
Aç.
Çektim. Evet.
Hadi.
Hadi hadi hadi. Ne oluyor oğlum? Dolandırdık lan.
Bak.
Heh tamam.
Dolandırılmadık.
Nita'nın kostümü. Çok iyi.
Harbi. Ulan bu çocuğa niye efsanevi verdiniz de niye vermiyorsunuz ya?
<laughs> Oğlum ben arkadaşlar iyi ki de girmişim. 2000 mücevher mi?
Evet arkadaşlar. Brawl Stars'a geri dönmemin sebebini artık Brawl Stars'ı bir daha bırakmayacağım. Söz veriyorum size. Hadi.
Oğlum son 2 hediye kaldı.
Yok. Oğlum ben özellikle şu sezon kupa kutusunu merak ediyorum. Oğlum efsane mi? Heh. Bak. Allah'ım Brawl Stars.
Tot.
Ya Brawl Stars lütfen efsane bir karakter çıksın. Gözünü seveyim Brawl Stars. Bismillah tıklıyorum. Ne çıktı?
Barley. Barley'in kostümü.
Oğlum ne oluyor?
Ulan bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum iyidir lan. Boş ver.
Barley oğlum, Barley bir de Ender ya.
Ya boş ver. Bugün mutluluğuma bakacağım. Evet, hiper şarj. Arkadaşlar ne çıkacak hiper şarjdan merak ediyor musunuz? Ben hiper şarjdan pek yani hiç oynamadığım bir karakterin çıkacağını sanıyorum. Tıkladım valla.
Hiper
Kim? Yani.
Ultra efsanevi geliyor bu arada. Ultra efsanevi karakter geliyor.
Ya ben yanlışlıkla başka şeylere tıklıyorum. Vah! Dolandık la.
Almayacağız abi, almayacağız.
Para gitti la. <laughs> Neyse dur bir dakika.
Kendi ya da açarsak bedava. <laughs> Bir kendi açarsak kendi.
Abartma. Evet sezon kupasını artık.
Sesi açsana.
Dur Toprak, bir dur be kardeşim, bir dur be kardeşim.
Hadi.
Arkadaşlar bakın bundan iyi bir şey çıkmazsa vallahi videoyu kapatırım, ben söyleyeyim. Kaç? 21!
Bana 23 hediyesi.
Oho! 21, 21. Hızlıca açalım, hızlıca açalım.
Açalım.
Parlama istiyorum, parlama istiyorum hadi.
Ulan.
10 par. Ya. Ya kardeşim koskoca şey ya.
Ulan koç koç.
Hadi. Sonda parlar mı? Sonda parlar mı?
Parlama.
Lütfen, lütfen. Ya arkadaşlar ya. Bundan da iyi bir şey çıkmadı.
Harbi ya.
Ne ki?
Abi.
Oğlum iyidir lan. Yine de. Ya Toprak dur ya. Hayır Toprak, hayır. Hayır. Ya Toprak. Videoyu kapatırım ha.
<laughs>
Aga be arkadaşlar.
Aga be.
Ne güzel arkadaşlar şey. Oğlum ne oldu lan, ekran bozuldu. Heh. Ne güzel arkadaşlar. Oğlum sezon kupasından da kesin herkese efsane karakterler. Bir de bana çıkıyor aşağıya bak şey.
Onu senin kupasından efsane bir kutu çıkmıyor ya.
Bir dakika. Şundan da alalım. Şu ne? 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 Bu ne? Bu ne? Şu ne? Bozuldu ne lan? Ne demek bozuldu?
Bir maç atalım mı?
Ben eve gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ya oğlum ne eve ya? 2 dakika maç oynayalım. 2 dakika oynayalım, video çekiyoruz oğlum, gelsene şuraya.
Sonra dışarı.
Ya birazdan. Ya oğlum ne güzel ama çıkacaktı ya. Dur bir dakika. Evet, toprakla gidiyor kız.
Hadi hadi.
Oyunun sesini kısar mısın? Bu ses ne ya?
Oyunun sesi.
Evet. Finx.
Kodunu söyle.
Ya toprak kodlum.
Takım kur takım.
Keşke canlı yayın açabilsem.
Oğlum canlı yayında Brawl Stars oynamak kötü. Ben canlı yayında oynamayı sevmiyorum ben.
Aynen aynen. Aynen aynen. Bir dakika.
Bıktım lan aynen aynenden.
Tamam bak işte telefona yaz.
Ama dur dur.
Evet arkadaşlar, toprak yazıyor şu anda.
Oğlum takımdan kovacağım siz. Çıkıyorum takımınızdan. Ne biçim takımınız var. <laughs>
Allah'ım mesele.
Allah'ım meselli. Habibi. Arkadaşlar Ayaz'ın köpeği Allah Fenerbahçe oldu.
Onun da videosunu çekeriz. Hadi.
Nadal hangi takım diyorsunuz? Köpek Allah'ı. Ayaz'ın köpek.
Ya iki tane A değil. İki tane A değil.
Lan dursana oğlum.
Ya. Ver ben yazayım.
Bir dakika, bir dakika.
Ver ben yazayım.
Bir dakika.
Ya ver ben yazayım işte.
Ya oğlum kodu göster, kodu götür.
Ben yazayım.
Bir dakika.
Ben yazayım. Ya al şu kodu yaz arkaya. Ya ver, alma telefonu, al şunu yaz. Bir şey de yazmayı becer ya. İki tane A değil. Anlamıyor musun? Ve bitti. Evet, toprak da geldi arkadaşlar. Baba Piro toprak.
Unika savaşçılar açmışsın gördüğünden. Benim yanına savaş. Arkadaşlar hesaplarımız niye benim bende niye farklı karakterler var söyleyeyim mi? İkimizin de hesap, ikimiz de Ayaz Chester'lı hesabını kaybetti. Ben de Crow'lu. Bir de şu Berry'li hesabımı kaybettik. Biz ikimiz de hesaplar kaybettik yani.
Arkadaşlar ben vallahi bunu max seviye yapıyorum. Yapamadı. <laughs> Ulan para gitti lan.
Ulan oyunun bugün bize var da galiba yarın şey verecek bugün.
Evet, Finx'i bayağı güçlendirdim. Bir tur Finx atacağım. Arkadaşlar. O nasıl dönüyor? Baba baba baba.
Onları arkadan alalım.
Toprak, savaş topuma hangisini istiyorsun, girelim.
Baba Pro şeyi.
Bence Brawl okey. Hangisi?
Böyle gir.
Hangisi?
Buna ona gir.
Savaş topu mu? Arkadaşlar savaş topunda bir tur atacağım.
Arkadaşlar eşek topuna giriyoruz.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Eşek topları var.
Uzun bir aradan sonra
Şu an eşekler toplarındayız.
Toprak. Adam onun.
Düşmanlarımız da eşek.
O. Hayırdır?
Bot zaten.
Hayırdır lan?
Uç. Allah.
Hayırdır?
Oğlum bakın sizin düşmanınız.
Takımı ben koruyorum he. Arkadaşlar GZ'de Ayaz'da benim. O sırada takipçiler. Allah Allah.
Takımın lideri kim?
Öleceğim öleceğim. Ah!
Takımın lideri kim?
Ne bileyim onu.
Allah. Lan 3 kişi dalmak adamlık mı ya?
Ben su içeceğim.
Vallahi 3 kişi.
Ben uzaktan vuracağım. Ben uzakçıyım. Yani keskin nişancıyım öyle. Ulan. Ulan.
Piper alsaydım daha iyi olurdu ya.
Ulan. Ulan.
Adamları pat diye öldürüyor.
Bunun özelliği ne ki?
Ne bağırıyorsun? Bağırma lan milletin içinde zaten. Bizi çok izleyen bir millet var ya.
Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
Kim bağırıyor? Kim bağırıyor?
Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Oyundan geldi.
Ne yaptım ben? Oğlum. <laughs>
<laughs>
Allah. Allah. O toprak. Toprak ver bana, ver bana, ver bana.
Al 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 baba.
Ben atarım, ver bana. Beni koru ama, tamam mı? Ben uzakçıyım çünkü.
Al. Ha. Ya 3
Ya bana bir koru dedim.
Lan nasıl koruyayım, adamlar 3. Ya.
Ya oğlum tam atıyordum. Ama sen de yani. Oğlum bizim şey nerede koruyucumuz? Hani
Öldür. Al al topu al al.
alıyorum. Bana dalıyor ama. Heh. Koruyun beni.
Sen onu koru. Hayvan.
Evet.
Ah ben oyalıyorum onları. Sen
Hayır. Topu kaybettim. Topu kaybettim.
Allah. Allah.
Attım bunu.
Ona. Ateş et ona. Bakın iki kişi de ona hayvan gibi iki kişi de.
Hayır ya. Ya aga.
Bakın.
Finx'in özelliği ne ya? Arkadaşlar vallahi Brawl Stars'la bok gibi başladık. Ya telefonla vurma be çocuk.
Ben kaybettim.
Hadi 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 hadi.
Hadi beyler.
Bir şey diyeceğim. Finx'in özelliği ne işe yarıyor?
Hadi hadi.
Biz biriz bu arada. Kimse bize gol atamaz. Kimse. Hadi.
Atamadınız lan.
Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Attık mı lan?
Mükemmel bir oyun.
Evet, yıldız oyuncu Baba Piro benim. Yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu.
Baba Pro.
Ya bağırma artık. Bağırma be çocuk. Bağırma. Evet.
Oğlum efsane.
Efsane çıkmaz yani. 200 tane şey açtık Toprak. Legendary. Toprağa ne çıktı? Toprak sen gizemli çıktı toprağa ama bir bok çıkmadı.
Bir bok çıktı.
Şimdi Lili ile oynayacağım.
Arkadaşlar Ayaz bilgisayardan oynuyor.
Bilgisayardan oynamıyorum arkadaşlar, yalan söylüyor. Benim ya masuma dokunma. Masumu kontrol etmeye çalışıyor.
Benim
Ben telefondan oynuyorum. Toprak, bu sefer de ben bununla oynayacağım. Bu sefer de çift hesap. Oğlum, üçlü hesaplaşma açtım.
Ahmet Ayaz benim kulübüme katılsana.
Ya dur Toprak. Çift hesaplaşma açıyorum. Hadi. Ya gelsene.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
Hadi Toprak aç, hadi aç.
Sana gelme. Sana gelme. Bana gelme.
Ya hadi Toprak hadi. <laughs> Al böyle telefonu düşer işte hadi. Arkadaşlar hadi Toprak hadi hadi hadi.
Oğlum hadi ben kaçar ki.
Ya hadi. Hazıra bassana.
Tamam benim. Oğlum ben oynamayacağım ya.
Ya bir tur daha atalım, videoyu kapatacağız zaten. Hemen 14 dakika olmuş.
Böyle biz birleştirdik mi Roblox videosu, Brawl Stars videosu?
Evet. Birleştirdik. Bir Brawl Stars bir Roblox gelebilir. Yani.
Ya ben yeni gelen karakter.
Ben vallahi Lily oldum.
Hani böyle bir şey vardı.
Hatırlıyorum.
Watch ya.
Aga be.
Aga be. Aga be.
Oğlum bu beni yener. Search.
Eşek search.
Nerede Search?
Hayvan search. Hayvan.
Hayır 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 hayır. Öleceğim.
Hayvan.
Beni koru, beni koru.
Hayvan search. Hayvan search.
Beni koru. Hay senin o hayvan search'ünü sıçayım.
Hayvan. Hayvan.
Oğlum burası Kenji'nin haritası değil mi lan? Sushi falan.
Sushi. Her çocuğu şu anne.
Sushi yiyen var mı bu arada? Sushi, ben sushi bir keresini yedim.
Oğlum eskiden şey vardı ya.
Hadi.
Önceden bir tane annem almıştı ama ben yememiştim. Ama bir dahakini yiyeceğim.
Oğlum ben ananı öleceğim öleceğim. Beni koru, beni koru, beni koru, beni koru.
Kara Fatma lan. Yürü git lan Kara Fatma. Oğlum gidin Kara Fatmalar.
Koruyamıyor da beni.
Bir şey söyleyeceğim. Niye bağırıyorsunuz?
Korumuyor beni ya. Korumuyor.
Niye
Hadi artık.
Oğlum
Hadi. Toprak. Hazır mısın?
Oğlum eşekler gibi hayatta kal ya.
Hı?
Eşekler hayatta mı kalıyor?
Kara Fatma.
Buraya ışınlandım. Vallahi buraya ışınlandım. Şu anda
İyi misin Kara Fatma?
ya Toprak, şimdi Kara Fatma'yı senin bir yerine sokacağım artık.
Lan! <laughs> Nereye sokacaksın?
Onu söylemeyeyim.
Ailemizin
Edgar! Ne oluyor oğlum? Oyun, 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 oyun. Oyuna ne oluyor hadi?
MG Coin oyun.
Arkadaşlar.
MG Coin'in oyunu. MG Coin'in oyunu.
Ne oluyor oğlum ya?
MG Coin oldu. MG Coin.
Arkadaşlar. Oğlum ben hacklendim mi, ne oluyor?
Lan benim ne oynuyor?
Ne alakam? Bağlantım niye kesildi? Aga nasıl ya?
Aga be!
Ulan annemler şey mi? İnterneti mi kesti ya? Arkadaşlar bu videoda kısa oldu ya.
Hadi görüşürüz.
Ama söz veriyorum uzun video çekeceğim ya. Ya of aga. Ya aga.
Bir daha.